Herkese merhabalar. Bu videomuzda Barış Hoca'yla uygulamalı davranış analizi, bir diğer İngilizce ismiyle ABA üzerine konuşmak istiyorum. Barış Hocam'ın birkaç zaman önce ABA ile alakalı bir paylaşım var ve o paylaşım böyle birazcık eleştiri de aldı. Arkasında duranlar da oldu. Ben bu konuyu birazcık açmak istiyorum Barış Hocam'a. Hocam, uygulamalı davranış analizi, yani o İngilizce ismiyle ABA dediğimiz şeyle ilgili bir paylaşımınız oldu.
Hı hı.
Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde siz bununla alakalı işte karşıt görüşlerin olduğunu ve benzeri şeyleri vurguladınız.
Evet.
Buraya ben birazcık da bir özel eğitimci, bu alanda yüksek lisans yapmış olan bir özel eğitim öğretmeni olarak da şu anda halihazırda yapan birkaç katkıda bulunmak istiyorum müsaadeniz olursa.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Yani biz uygulamalı davranış analizini, ABA modelini sanki çocuklara ödül ve cezadan ibaret olan, kötü bir şey yaparsa onu cezalandıracak, iyi bir şey yapmasını bekleyecek ve işte çocuğu sıkıştıracak, oyun oynamayacak çocukla, sadece masa başında kalacak, masadan hiç kalkmayacak, çocuğu sanki robotlaştıracak.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir algı içerisinde olabiliyoruz zaman zaman. Bunun da en büyük sebeplerinden biri bunun üniversiteden değil de daha sonrasından sahip olunan birkaç satın alınmış herhangi birkaç modelle insanların yanlış uygulamaları sonucu olduğunu düşünüyorum ben. Örneğin biz uygulamalı davranış analizinde fırsat öğretimlerini kullanıyoruz, işte doğal öğretimi, gömülü öğretimleri kullanıyoruz.
Hı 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 hı.
Uygulamalı davranış analizinde video modelle öğretimi kullanıyoruz. Çocuğun içinde olduğu videoları kullanıyoruz. Çocuğun kendini görerek öğrendiği sosyal öyküler yazıyoruz çocuklara davranış kazandırırken. Yani uygulamalı davranış analizi sadece masa başında ayrık denemelerle öğretimden ibaret değil, ancak dediğim gibi yanlış uygulamalar biraz buna yol açıyor. Siz de bu benim söylediklerime karşı mısınız, yoksa tam olarak böyle o paylaşımda ifade etmek istediğiniz şey neydi?
Ya ben otizmle ilgilenmeye başladığımda 15 yıl önce şöyle bir şey vardı. Tanı aldım mı ABA uygulanacak. Otizm tanısı eşittir ABA. O zaman oyun çok daha yeni yeni fark ediliyordu. İşte hastaların da tabii videolarını da izliyorsunuz. Eğitime de şahit oluyorsunuz. Genelde çocuklar işte 3 yaşın altı çocuklar küçük odalarda böyle dediğiniz gibi pekiştireçlerle, sadece isimlendirmelerle böyle bir robotik tekrarlayıcı bir adlandırmaz, yoğun öğretiye dayalı metotlarla gidiyorlardı. Aslında otizmdeki sorun ne? En temel sorun sosyal iletişim bozukluğu. Yani aslında bizim bu çocuklarla daha beyni yaşken, yani 3,5 yaşın altındayken önce sosyal iletişim çalışmamız lazım. Bunu da oyunla çalışmamız gerekiyor. Ben aslında uygulamalı davranış eğitimine, analizine totalde karşı olan bir insan değilim. Sadece şu var, hayatın ilk 3,5 yılında oyun temelli, etkileşim temelli gidilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok önemli.
Tabii ki şu var, sizin dediğiniz şey bir çocuğun evet davranışının analiz edilip ona uygun eğitim planının yapılması ne derler zor bir şey. Ama uygulamaya geldiğiniz zaman hepimizin gördüğü ABA dendiği zaman bir masa başında küçük odada gördüğümüz o bir patern var. Videolarını izlediğimiz yıllarca, Allah'tan sonra oyun temelli uygulamalar geldikten sonra da kaybolan. Amerika'da da muhtemelen bu şekilde. Çünkü aslında bir uygulamanın doğru anlaşılabilmesi çoğu kez zor oluyor. Ve dolayısıyla böyle bir yerleşik model gidiyor. Ve işte o uygulamanın hala etkilerini görüyoruz. Hala küçük yaşta çocukların masa başında böyle tak çıkar, Lego, işte bulma, eşleştirmeyi yoğun şekilde çalıştığı, işte ondan sonra eskiden vardı işte şekerlerin falan pekiştireç olarak kullanıldı.
Evet.
Sonra işte tabii toplum da değişiyor.
Evet.
Yani aslında ABA ilk çıktığında 1970'lerde hiçbir şey yok otizm için.
Evet.
Dolayısıyla diyorlar ki biz bu çocukların Neden yaptığını analiz edelim. Bu çocukların davranışlarını normale yakınsayalım ve bu normale yakın yaptığı davranışları pekiştirelim.
Hı hı.
Diğer davranışları da söndürmeye çalışalım.
Hı hı.
Yani aslında mantık olarak bakıldığı zaman aslında oyun yaklaşımından bir farkı yok. Biz de bu çocukları daha çok sosyal yapalım, daha çok bu çocuklarla oynayalım, göz temaslarını arttıralım.
Evet.
Aslında biz de bu çocukları normale çekmeye çalışıyoruz. Ama tabii 3,5 yaş altında bunun yeri masa değil.
Hı hı.
Yani bunun yeri oyun alanı ve materyaller de böyle materyallerle de ilgili sorun var.
Evet.
Çünkü siz de biliyorsunuz otizmli çocuklar böyle zaten takmaya, çıkarmaya, görsel şeylere yatkınlıkları var.
Hocam aslında ama şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biz özel eğitim öğretmenleri aslında şunu yapıyor oluyoruz gerçekten. Örneğin çocuğu değerlendirdiğimiz zaman onun gereksinimine özgü eğilip bükülmeyi başaran insan bence en iyi özel eğitim öğretmeni. Yani örneğin 3,5 yaşının altında bir çocuk sosyal etkileşime yönelik bir problem var. Yani Kanner tanımlarken bile söylemiş. İnsanlardan çok nesnelere ilgi duyan çocuklar olduğunu ifade etmiş. Hala günümüzde de öyle. Yani şurada aramızdan bir böcek geçse tipik gelişen bir çocuk aa bak böceğe ya da annesine bakar o böcekle ilgili ama otizm spektrum bozukluğu ya onu ayağıyla ezmeye çalışır ya işte hani korkar ya da o ilgiyi paylaşmayla alakalı bir problem.
Evet.
Dolayısıyla etkileşime geçmeyle alakalı bir derdimiz olduğu için otizm spektrum bozukluğunda yani içsel bir motivasyon eksikliği var karşılıklı etkileşime yönelik.
Ortak ilgi kurmuyor. Yani şimdi burada biz sosyal etkileşimi ön plana doğru.
Dolayısıyla biz buralarda
Aslında benim orada demek istediğim şu. Erken dönemde öncelikle çocuklarla sosyal etkileşim çalışmak gerekiyor.
Burada da biz o pekiştirme dediğimiz noktayı, yani pekiştirişleri de burada zaman geliyor, bu bir yiyecek oluyor. Çoğu zaman çocuğun sevdiği bir etkinlik oluyor, bir arabası oluyor, oyuncağı oluyor, oyunun içerisinde sevdiği bir şey oluyor ama bu pekiştirici biz çocuğun o an verilmesi gereken bir şey olduğu için sanki tamamen bunun üzerine kurulu bir düzenden dolayı değil de o insana olan etkileşimini, motivasyonunu artırabiliyor olmak için. Çünkü tipik gelişen bir çocuk onu size gösterecekken otizmli bir çocuk onu gösterme eğilimi göstermiyor oluyor. İşte biz burada o içsel motivasyon yerine dışsal motivasyon kaynaklarını kullanarak bunu yapmaya çalışıyoruz ama işte 3,5 yaşından önce zaman zaman yerde bunu yaparken etkilenim düzeyi, çocuğun o anki tekrara olan ihtiyacı, daha yapılandırılmış bir modele mi ihtiyacı var çocuğun?
Yani yaşla beraber yani tabii etkilenim daha orta ağır olan çocuklarda biz de erken dönemde davranışsal modelleri öneriyoruz.
Zaman zaman orada seçebiliyoruz. Etkilenim de çok önemli. Hı hı.
Yani aslında ben temelde karşı değilim. Benim burada aslında vurgulamaya çalıştığım erken dönemde daha çok oyun temelli sosyal etkileşimli modelleri tercih etmek. Tabii ki sonuç olarak çocuk orta ağır otizmse ve adaptasyonu orada gösterememişse evet o çocuğun bazı yaşam becerilerini kazanması için böyle daha davranışsal eğitim modellerine ihtiyaç var. Bu şey değil. Ama burada benim vermeye çalıştığım mesaj eski şeyi kırmaya çalışıyorum. Yani otizm tanısı aldın, eskiden öyle. Otizm tanısı aldın, git 40 saat ABA terapisi.
Anladım, anladım.
Hayır artık değil. Otizm terapisi almaya başla, aldın.
Evet.
Artık sosyal etkileşimini arttıracak bir terapiye başla. Kreşe başla. Aile evde eğitime dahil olsun. Böyle bir organizasyon kuruldu. Ha evet bunları yaptı. Bunlarla çalışıyorsun ama çocuk davranışsal sorunları ağırlaşıyor. İstenen sosyal etkileşim Kurulamıyor. Evet, bu çocuğa evet daha çok davranışsal, daha sınırlayıcı bir eğitim modeline de geçilebilir. Ona karşı değilim.
Ancak hocam şöyle bir ekleme de yapmak istiyorum. Örneğin biz daha eskiden, yani belki de ilk çıktığı yıllarda sizin söylediğiniz gibi masa başının haricinde çocukla oyun oynarken de uygulamalı davranış analizi yöntemlerini kullanamıyorken aslında şimdi artık daha çok pekiştirme modelleriyle, eskiden mesela daha çok cezaya dayalı yöntemler bundan ilk çıktığı yıllarda varken artık daha olumlu davranışsal destek dediğimiz daha davranışları ödüllendirmeye dayalı yöntemler ve oyunla uygulamalı davranış analizini kullanabildiğimiz süreçler, yöntemlerini kullanabildiğimiz süreçler var ve biz uygulamalı davranış analizi aslında çocuklarla 2,5 yaşında, 3 yaşında, 2 yaşında masada, yerde de işte oyun alanında da kullanılabiliyor bu yöntemler.
Zaten aslında şöyle,
Ben de sadece bunu vurgulamak istedim.
yani bu zaten şöyle oluyor. Aslında bütün metotlar
Bu böyle bir yanlış algı var. Sanki oyunlarda uygulamalı davranış analizi yöntemleri kullanılmıyormuş gibi kullanıcılardan da alakalı.
Hayır, benim zaten şöyle, benim aslında demek istediğim bu bizim gördüğümüz, uygulamada gördüğümüz klasikleşmiş ABA uygulaması denen yönteme ben açıkçası daha çok karşıyım erken dönemde.
Evet. Hı. Hı hı.
Zaten şu var, hayat değişiyor. Bu birazcık özel eğitim yöntemleri de bizim hayata bakış şeklimize göre değişiyor. 70'lerde daha askeri bir şey. Ben bu çocuğu düzelteceğim. Zaten bu var. İşte Amerika'da da bu ekip 70'lerde 80'lerde ABA terapisine uğramış bir grup bu harekete karşı. Biz diyorlar ki travmatik deneyim yaşadık.
Hı hı.
Burada bir işte bu travmatik deneyime bağlı işte posttravmatik stres durumumuz var. Bizi böyle bir zorlamayla bir normalleştirmeye çalıştılar. Tabii dolayısıyla hani birazcık da tabii işte bu bazı tabii orada Amerika'da böyle işte çok hafif olgular da otizm spektrumunun içine dahil edildiği için böyle farkındalık da çok arttığı için tabii sosyal şeyler de var. Onun için bundan bahsediyorum. Artık tabii ki giderek mesela eskiden uygulandığı gibi neredeyse artık hiçbir yerde uygulanmıyor. Çünkü zaten herkes bakıyorsunuz, Instagram'a giriyorsunuz. Herkes elde kuklalar, oyuncaklar yerlerde, çocuğun ilgisi, sosyal etkileşim, göz teması.
Evet.
Yani aslında ben buna karşı çıkarken 10 yıl önce o zaman bu opsiyonlar çok yoktu. Floor time yani bir iki yerde vardı yoktu. Biz nöroplay yeni yapıyorduk falan.
Hı hı.
Yani onu kırmak için bir argüman. Tabii böyle işte bir tarihsel olarak da böyle ne diyeyim adı böyle bir travmatik uygulamalarla eşleşik olduğu için işte bir de Amerika'da şu var. Amerika'da hala böyle official olarak öneriliyor. Yani official olarak böyle ama bir grup diyor ki artık hayır, yani daha çok böyle diğer uygulamalar var ve Amerika'da da böyle giderek daha oyun bazlı uygulamalar popülarite kazandığı için onlarda da birazcık böyle sigorta sisteminin ödemesiyle de alakalı, yani başka dinamikler de devreye giriyor. Şimdi onlar işte mesela şey diyorlar, artık işte opsiyon olarak sunuluyor. Yani çocuğa davranışsal bir model mi yoksa oyun temelli bir model mi? Eskiden işte sigortalar daha çok mesela davranışsal model, giderek oyun temelli model. Aslında toplumun yapısı değiştiği gibi bizim de hastalıklara bakışımızın da değişmesiyle modeller birazcık daha yumuşuyor. Daha doğal özellikler kazanmaya çalışıyor.
Hı hı.
İşte mesela pivotal response gibi böyle daha böyle oyun temelli davranışsal modeller dahil oluyor.
Hı hı.
Bütün modeller birbirlerine yakınlaşıp bir böyle bir ortaklıklar barındırmaya başlıyorlar. Benim o ABA'ya karşı olmamın nedeni aslında biraz farkındalık yaratmak. Yani şöyle, temel sorun sosyal iletişim. Dolayısıyla önce temel sorunu çözmemiz gerekiyor. Çocuğa öğretmeden önce otizmli çocuğa, otizmli çocukların bir kısmında öğrenme sorunu yok.
Hı hı.
Hızlı hızlı her şeyi öğrenebiliyorlar.
Evet.
Puzzle'lar yapabiliyorlar, harfleri öğrenebiliyor, rakamları öğrenebiliyor. Ama göz teması sorunları var. Sosyal etkileşim sorunları var.
Hı hı.
Yani bunu çözmeden diğer safhaya geçmeye gerek yok. Bir de şu oluyor. Siz bu çocuğu Böyle eğittiğiniz zaman aslında beyin sizi kandırıyor. Sizin verdiğiniz o materyali zaten beyin mekanik düşünmeye alıştığın olduğu için onu çözebiliyor.
Hı hı.
Siz de orada ilerleme kat ettiğinizi düşünüyorsunuz ama sosyal etkileşim gelmeden o kazanımlar aslında fonksiyonelliğe dönüşmüyor.
Hı hı.
Hayatta bir fonksiyonellik yaratmıyor.
Hı hı.
Benim orada bahsetmeye çalıştığım şey o. Birazcık tabii çarpıcı paylaşım oluyor.
Hocam çarpıcı etki oldu. Hocam şimdi bir de yani ben bunlardan bahsederken ben hiçbir zaman şöyle bir öğretmen olmadım.
Evet, etki oluyor.
Bence biri böyle olmamalı. Yani tek bir yaklaşım var benim elimde ve ben bu yaklaşımı benimsiyorum. Bundan başka hiçbir şeye uygulamam gibi bir yaklaşım da olmaması gerekiyor. Çocuk çünkü bu yani. Ama burada şu araştırmalara baktığımız zaman da hocam erken yoğun davranışsal eğitim müdahale programları, burada işte National Autism Center, NPTC gibi bunları araştıran ve raporlaştıran kurumlarda bu müdahalelerin erken dönemde etkileşim becerilerini, sosyal becerileri ciddi şekilde desteklediğini ön plana çıkarıyor. Ben sadece hani bunu da vurgulamak istedim. Sizin bunu çok önemli tabii ki bunu söylemeniz ama sanki uygulamalı davranış analizinin yöntemleri oyunla birlikte yerde, işte dışarıda, parkta kullanılmazmış da sadece masada kullanılmış gibi bir yaklaşım var.
Yok yok abi, ben ama siz de biliyorsunuz, siz de alandasınız, biz de alandayız.
Bu doğru değil.
Beraber gördük yanlış uygulamalarında ne kadar yoğun, yani çok yoğundu.
Yanlış, evet kesinlikle. Çok fazla var. Çok fazla var.
Şimdi mesela çok ciddi şekilde yani insanlar oyunun farkındalığı artmaya başladığı zaman aslında şöyle bir şey oluyor. Yani talep değişmesine yol açıyorsunuz. Ya aslında şöyle, aslında birazcık o eğitimcileri de zorlamış oluyorsunuz. Hani kalkalım masa başından, hep beraber oyuna gelelim.
Hı.
Çocuklarla sosyal etkileşim çalışalım. Birazcık böyle o kalıpsal materyal bazlı çalışmayı da kırmaya çalışıyoruz. Siz de işte diyorsunuz bu çocuklarda sonuç olarak döngüler var. O döngüyü kurmak, varyasyonu geliştirmek. O varyasyonu kurabilmeniz için de alışılmış kalıpları birazcık kırmanız gerekiyor. Hep aynı şeyi çalışırsanız aslında bir ilerleme, yalancı bir ilerleme sağlıyorsunuz.
Evet.
Bizim gördüğümüz yani en başta olay buydu. Artık benim abaya karşı olmamın bir kıymeti kalmadı. Zaten o tarz abayı uygulayan neredeyse kurum da çok çok giderek azaldı. Daha çok insanlar daha böyle çocuğun temel öğrenim ihtiyaçlarını destekleyen eğlenceli, stresini azaltacak modeller var işte.
Hı hı.
Duyu bütünleme de görüyorsunuz. Gene oyunu işin içine dahil ediyor. Sporu görüyorsunuz, oyun içine dahil ediyor. Sanat terapileri var. Özel eğitimciler oyunu işin içine dahil ediyor. Böyle aslında çok artık geçişkenlik oldu. Biraz da insanlar da eskiden ben bunları söylerken uygulama görmüyordu insanlar.
Hı hı.
Yani şimdi mesela birçok Instagram, sosyal medya üzerinde birçok seansları izliyorlar.
Hı.
Nasıl uygulamalar yapılabileceğini görüyor. Aile otizm özel eğitim deyince 40 tane hesaba ulaşıyor. Nasıl uygulamalar yapılıyor, neler yapılabiliyor, materyallerle ulaşabiliyor, okuyabiliyor. Dolayısıyla aslında insanın kafasında bir fikir oluşabiliyor. O zamanlar böyle bir şey yoktu. Siz ABA'da ne yapıldığını, özel eğitimde ne yapıldığını bilmiyordunuz. Çünkü böyle bir video kaydı yoktu, bir şey yoktu.
Bilemiyordunuz.
Ama şimdi neredeyse yani şöyle bir Instagram'a şöyle bir yarım saat baksanız kabaca bütün metotlar hakkında bir uygulamayla ilgili fikriniz olur.
Evet.
Onun için ben onu birazcık böyle daha çok sosyal etkileşimin ön plana gelmesini vurgulamak için birazcık paylaşıyorum.
Yapmıştınız.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
<laughs>